Arkadaşlar. Şimdi seksek oynayacağız. İlk önce sen başla Zümra.
Elif Zümra arkadaşınla kime geldik?
Elif Esila'ya.
Ne kadar güzel oynuyorsunuz siz.
Bak orada da Elif var.
Evet Elif.
Ay. Hadi.
Elif Esila'nın kardeşi değil mi?
Evet. Hani geldin mi?
Ben gördüm, çok güzel atlıyorsunuz siz. Ne yapıyorsun Zümra? Bir, bir daha bakayım. Sonra Esila'ya bakacağım ben. Bir daha bakayım. Bir daha yap.
Seksek, seksek oynuyoruz biz Zümra.
Bir, iki, üç. Esila sen de seksek oyna bakayım.
Seksek
Bir. Aferin. Aferin. Evet, hadi bakalım. Başka ne oyun oynayacaksınız?
Saklambaç.
Hadi o zaman.
Evet hadi gelin.
Nerede?
Burada. Burada saklan. İlk ben.
Hadi bakalım. Kim sayacak?
Ben.
Tamam, say bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklan.
Esila sayıyor. Zümra da saklanıyor. Zümra nereye saklandı acaba?
Buraya saklandım.
Zümra nereye saklandın?
Burada.
<gasps> Koş, koş, koş.
Gördüm seni, gördüm.
Koş, seni gördü, koş. Koş. Kızım oralara girersen koşamazsın ki. Koş. Koş, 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 koş.
Burada demişti ya.
Ebe oldun sen, şimdi sayacaksın.
Hadi sen say Zümra.
Hadi say.
on sekiz, on dokuz, yirmi sekiz, dokuz, on, on iki, on beş, on altı, on yedi,
Bir, iki, üç. Hayır, güzel say bakalım. Bir, iki, üç.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Beş. En önüm arkam.
Sen solun
Sobe. Zümra, Zümra koş. Koş Zümra koş. Koş.
Evet, yine sen sayacaksın. Hayır.
Tamam. Hadi say bakalım.
Bir,
Bir, iki.
dört, beş, altı, yedi, dokuz, on.
Aferin. Nerede? Ah, Zümra, Zümra. Sobe, Zümra sobeledi. Esila. Siz böyle yaparsanız ama ben olur mu? Siz arkadaşsınız.
Ama ebeledim ben say.
Sen sobeledin. Sen sayca saymayacaksın. Esila sayacak. Sen de saklanacaksın değil mi Esila? Değil mi? He?
Evet.
Aferin. Hadi şimdi sen say. Zümra da saklanacak.
Bir, iki, ben gizli bir dört, beş.
Hadi bakalım. Zümra hemen sobelendi.
Sıra bende. Hayır sende. Hayır. Hayır Sıra sende Zümra, hadi. Ama.
Bir kere daha sen yap. Hadi Zümra şimdi sen de saklan.
Bir, iki, üç, dört, beş,
Zümra saklanmaya çalışıyor. Zümra saklandı.
sekiz, dokuz, on. Hadi ben saklandım. Sobe saklanmayan ebe.
Bakalım Zümra neredeymiş?
Sobe!
Zümra.
Çoraplarım ıslandı.
<laughs> Tamam şimdi sen sayacaksın hadi. Zümra sen sayıyorsun. Elif sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun bebiş? Zümra. Nerede ki acaba ya, değil mi? Hadi.
Buldum. Sobe! Ben su yaptım.
Tamam. Esila sen şimdi sayacaksın yine tekrardan. Sobeledi ya Zümra. Ama böyle oynayamazsınız siz. Böyle olmuyor. Ama kavga edince oluyor mu Zümra?
Ya.
Tamam başka oyun oynayın o zaman. Ne oynayacaksınız? Ne oynamak istiyorsunuz?
Buldum. Ebelemece.
Tamam ebelemece mi oynayacaksınız?
Ebelemece.
E tamam anneciğim bir şey olmaz ver bana.
Hadi şimdi ebelemece oynayacağız Zümra.
Hadi ebelemece oynayın.
Hadi ebelemece. Ebe.
Ama güzelce oynayın tamam mı? Bir şey. Esila. Esila. Bakalım. Kim kimi yakalıyor acaba bir bakayım. Dur dikkat edin Elif'e çarpmayın tamam mı? Zümra dikkat et Elif'e çarpma. Bebişe çarpmayacaksınız. Aha ebeledi. Evet sen kaç şimdi sen kaç sen kaç. Kaçıyorlar kaçıyorlar kaçıyorlar.
Ebe.
Aa o da seni ebeledi şimdi sen ebesin.
Ebele, ebeledim hadi.
Zümra şimdi sen ebesin ebele. Ebele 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 ebele. Aa yakalayacak yakalayacak yakalayacak. Koş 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 koş. Koşuyorlar. <laughs> Çok. Ne yapıyorsun? Koş. Koş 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 koş.
Evet.
Ebelendi. Şimdi çok koştu.
Bu sefer de yakalayamayacak.
Aha. Koşun koşun. Aa Zümra kaç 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 kaç.
Evet.
Hah. Tamam çok yoruldunuz ama şimdi de başka bir oyun oynayalım mı?
Tamam.
Çok yoruldunuz.
Ee.
Ne oynayalım? Oturarak bir şey oynayalım.
Hmm. Buldum.
Ne oynayalım?
Takur tak.
Heh.
Hayır. Hayır.
Sen biliyor musun onu?
Hayır. Şöyle bir oyun buldum.
Ne buldun? Hadi Zümra sen de otur.
Gel sen de otur bacağımı. Tamam. <laughs> Geç ayaklarımız.
Evet.
Hadi.
Evet.
Ne koy eline.
Oo ne güzel oyunlar.
Hadi.
Koy kızım. Diğer elin üstüne koyacaksın. Heh.
Bana elim Elinin üstüne koydum, ben kazandım. Hadi tekrar.
Şimdi nasıl olacak? Zümra senin iki elin iki elin üstüne gelince Zümra mı kazanmış oluyor?
Hayır.
Nasıl oluyor? Elin altından çek yapamadın.
<laughs> Ben çekildim.
Evet.
Başka oyun oynayalım.
Şimdi evet başka bir oyun oynayalım bakalım.
Ben zaten öğrendim.
Evet hadi bakalım.
Böyle yapıyoruz ilk önce.
Hadi.
Ya bak böyle yapacağız ilk önce.
Tamam.
Evet hadi. Bu bir çak, bir çak, iki ele, iki ele.
Evet Elif de geldi. Evet.
Bir böyle, bu elinde bu. Bir öyle, bir böyle burada. Bir böyle.
Aferin size.
Ha, o elle değil, yandın. Bu, bu. Ben de. Aa, şöyle bir oyun buldum.
Esila'yla oynayacaksın ya anneciğim. Başka ne oyun oynayacaksınız?
Aa, buldum.
He?
Buraya geçelim.
Tamam. Ne oynayalım burada?
Burada masada bir şey oynuyor.
Ne oynayacağınız burada?
Bence, bence kağıt, kağıt, kağıt alalım, onlarla bir şeyler yapalım.
Kağıt var mı burada?
Evet, ben küçük kağıt getireyim de geleyim.
Tamam. Küçük bir kuşumuz var değil mi Zümra? Ay ismi neymiş acaba bunun?
Bakın orada.
Esila'ya soralım mı? Maviş mi acaba bunun ismi?
Evet, mavi.
He?
Mavi. Bak orada da mamaları var.
Mamaları var orada da arkadaşlar. Nerede suyu nerede? Bak burada da suyu var. Burada da ay Maviş. Maviş misin?
Mavi.
Senin adın Maviş mi acaba?
Mavi Kaka yapıyor biliyor musun?
E, yapar anneciğim.
Geldim.
Esila bunun şey kuşun ismi ne? Maviş mi?
Evet, maviş.
Oo Mavişmiş değil mi Zümroş?
Mavi gözleri de var. Hadi gel şimdi masayı çekelim.
Evet.
Küçük kağıtları da getirdim.
Tamam.
Mavi.
Gel masayı getirdi. Mavişle mi oynayacaksın?
Mavi.
Mavişi çok mu sevdin sen Zümra?
Buradayım mavi.
Ama korkutmayalım anneciğim.
Mavi.
Korkmasın.
Buradayım mavi.
Ama o açılırsa ay ne yapıyorsun Zümrüt? O çıkar oradan, korkarsın sonra.
Niye?
Çıkar burada uçar. Çık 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 yapar.
Niye?
Uçar.
Kızıyor. Hadi gel Zümra şimdi.
Evet. Kal ne yapacaksınız?
Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım.
Neyle bir şey? Hadi yapın bakalım. Ne kadar güzelsiniz siz arkadaşsınız.
Ben böyle kıvırdım. Bir de şuradan kıvıracağım.
Evet. Sen ne yapıyorsun Esila?
Ben de bir kedi yapacağım şöyle.
Zümra sen ne yapacaksın?
Şöyle de uçak yap.
Hadi yap bakalım.
Böyle birleştireceğiz. Şimdi bana bir kalem lazım.
Hmm.
Getireyim mi?
Kalem mi?
Hı hı.
Tamam getirebilirsin. Zümra sen ne yapacaksın?
Ee, ben de kedi yapmak istiyorum. Anne sen benimle kedi yapabilir misin?
Ben kedi yapmayı bilmiyorum da Esila ablana söyleriz. Birlikte yaparız olur mu? He?
Aa, böyleymiş.
Esila ablam bana da öğretir de yapmış oluruz, olur mu anneciğim?
Ben böyle bir kedi yaptım.
Tamam, öyle bir kedi yaparsın ama bir soralım Esila ablana. Esila ablası, Zümra'ya da öğretebilir misin kedi yapmayı?
Peki.
Nasıl yapılıyormuş bak anneciğim.
İlk önce üçgen bir şekli yapıyoruz.
Evet, ilk önce üçgen şekli yapıyoruz. Öğreniyorsun değil mi anneciğim? Tamam.
Ondan sonra şuraya alıyoruz. Şöyle yapıyoruz.
Tamam.
Ondan sonra şöyle çeviriyoruz.
Evet.
Şöyle yapıyoruz. Ondan sonra buraya da aynı şekilde veriyoruz. İşte bu kadar kolay.
Oo. Evet, oldu mu?
Biraz da ben
Dur, e, Esila ablan ne yapacak ona göre göster Zümrüş. Öyle değildi ama bence, değil mi Esila?
Evet.
Nasıldı?
İlk önce şöyle yapacağız.
Nasıl yapacağız?
Ağız yapacağız, sonra gözleri yapacağız.
Tamam. Sen kendinkine bir ağız göz çiz.
Tamam. Zümra'ya tekrar yaparız ters şekilde.
Tamam.
Şimdi.
Zümrüş, Esila ablan çok güzel e, kedi yaptı değil mi?
Efendim. Evet. Ben de yaptım baksana.
Tabii ki de sen de yapabiliyorsun. Öğrenince yaparsın değil mi?
Bakın.
Esila ablan gibi olduğu zaman sen de böyle videolar çekeceksin değil mi?
Bak şimdi.
Bak. Bak bak ne yaptı gördün mü anneciğim?
Tamam, ben de yap seninkini yapayım düzgün şekilde Zümra.
Bak sana yardım ediyor, gördün mü? Bak kendisi gördün mü, kedi oldu.
Şöyle ters bir şekilde yapalım. Çünkü görünmesin.
Karaladığı için değil mi? Tamam, aferin size. Siz nak... Elif sen ne yapıyorsun? He? Sen ne yapıyorsun orada?
İşte sana ağız göz çizeyim mi?
Oynuyor musun? Evet, burada da Zümra ile Esila oyun oynuyorlar.
Aynen. Bak bana benimkine baka baka yapar.
Hadi sen de güzel çiz anneciğim. Göz çiz.
Şöyle daha yap. Şöyle kirpik yap. Ben yapayım mı? Bak yapayım. Şöyle bir yüz çiz. Şöyle yapıyorum.
Anneciğim o ayıp bir şey biliyorsun. Niye yapıyorsun? Hadi kedilerinizi bir konuşturun. Ondan sonra bir bay bay yapalım ve kapatalım, tamam mı?
Tamam.
Zıplama anneciğim ama bozulmasın, tamam mı?
Tamam hadi.
Hadi kedilerinizi konuşturun.
Konuştur bakalım. Bu benim. Ne yapıyorsun kedi kardeş? Ne yapayım? İyiyim. Peki e, evi, evin nerede sana göre şey? Benim hayvan evim var. Ben hayvanım ya. Evet, ben de bir hayvanım. Nereye, nerede yaşadığını gösterir misin?
Kedi eviniz mi var?
Şurada yaşıyorum. Ha.
Kedi evleriniz var değil mi sizin?
Evet. Benimkisi hemencik şu tarafta.
Kedi evleri varmış. Evet. Senin, sizin ev?
Benim de burada.
Evet. Ne kadar güzelmiş.
Eşit oldu işte.
Evet, eşit oldu. Hadi bir arkadaşlarınıza bir bay bay yapın.
Bye bye. Bye bye.
Bir de oyun. Kapattın mı?
Kapat. Söyleyebilirsin. Söyleyebilirsin.
Yeni videomuzda hi hay
Kanalımıza.
abone olmayı unutmayın. Bye bye. Kediciklerimizi beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bye bye. Kediciklerimizi unutmayın.
Tamam. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.